Evet, değerli milletvekilleri, şimdi Sayın Grup Başkan Vekillerinin söz talebini karşılayacağım. İlk söz talebi Yeni Yol Partisi Grup Başkan Vekili ve Mersin Milletvekili Mehmet Emin Ekmen'e ait. Sayın Ekmen, buyurun.
Sayın Başkan, teşekkür ediyorum. Ben de sözlerime Mersin Milletvekilimiz Sayın Gürcan Kış'ın bu hafta sonu için yapmış olduğu daveti hatırlatarak başlamak istiyorum. Dördüncü Tarsus Festivali için çok zengin içerikli bir hafta sonu sizleri bekliyor. Bu festival vesilesiyle Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde doğa, tarih, gastronomi, kültür ve en önemlisi de huzur ve barış iklimi içerisinde bir hafta sonu geçirmek için bütün vatandaşlarımızı ve tabii ki milletvekillerimizi Mersin'e davet ediyoruz. Bugün önceki dönem başbakanlarımızdan değerli siyaset insanı Sayın Bülent Ecevit'in de ölüm yıl dönümü. Kendisini rahmetle anıyoruz. Sayın Bülent Ecevit'le ilgili tabii ki değişik dönemlerinde eleştirilebilecek bir takım hususlar olmasına rağmen mütevaziliği ve siyasete kattığı değerleriyle Türk siyasi tarihinde olumlu yönleriyle hatırlanacak bir siyasetçimiz idi. Bir kere daha baş, rahmet diliyoruz. Sayın Başkanım, bu sabah saatlerinde New York Belediye Başkanlığı seçimleri sonuçlandı. Zohran Mamdani'nin bu seçimleri kazanması şüphesiz uzunca bir süre tartışılacak yeni bir siyasi iklime ya da girişime işaret ediyor olabilir. Zohran Mamdani çok zor şartlarda sadece seçimi kazanmış olmadı. Trump'ın saldırgan ve hegemonik devlet yönetimine karşı aynı zamanda hayatımızın her alanını kuşatmaya aldığını zanneden Elon Musk'ın kurmuş olduğu düzene karşı ve en önemlisi de Siyonist İsrail'e karşı, terör devleti İsrail'e karşı bu seçimi kazanmış oldu. Biz buradan Mamdani'yi tebrik ediyoruz. Dayanışma duygularımızı ona ve onunla birlikte oy vererek Trump'ın hegemonyasına, Elon Musk'ın hayatımıza tasallut olan sosyal medya düzenine, Siyonist İsrail'in terörizmine ve saldırganlığına ve tabii ki göç, göçmen topluluklarının adalet, eşitlik ve şeffaflık ve hesap verilirlik arayışına, vicdani çağrılarına biz de buradan mukabele ediyoruz, selamlarımızı gönderiyoruz. Bir süredir devam eden ve bir türlü Batı'nın, dünyanın, hatta İslam dünyasının gündemine girmeyen Sudan'daki soykırım seviyesindeki iç savaşa da dikkat çekmek istiyoruz. Sivillere yönelik sistematik saldırılar var ve bunlar maalesef bir devlet eliyle, Birleşik Arap Emirlikleri eliyle doğrudan finanse edilmekte ve organize edilmekte. Elbette Gazze için ayağa kalkıyoruz. Gazze için isyan çığlıklarımızı göğe savuruyoruz. Ama dün Irak'ta, Suriye'de ve Yemen'de olduğu gibi bugün de Sudan'da İslam dünyasının İslam dünyası demeye utanacağımız yöneticileri ve ülkelerinin eliyle yapılan bu tip soykırımlara, bu tip katliamlara maalesef sessiz kalıyoruz. Bu sessizliği biz bu mikrofonlar vesilesiyle milletimize şikayet ediyoruz ve Türkiye'yi de Sudan'da yürütülen bu soykırım programına, bu etnik katliamlara karşı daha duyarlı ve etkin bir e, dış politik tutuma davet ediyoruz. Sayın Başkanım, Dünya Adalet Projesi iki bin yirmi beş endeksinde Türkiye'nin yüz kırk üç ülke arasında yüz on sekizinci sıraya gerilemesi şüphesiz hazin bir tablonun bir kez daha görünür olmasıdır. Hukukun üstünlüğü alandaki zayıflama sadece bir endeks, bir rakam olarak değil, hayatımızın her alanında karşımıza çıkan sokaklardaki çeteleşmelerden vatandaşın hukuka, adalete inancının sıfırlandığı, sadece uluslararası endekslerle değil, bağlı bulunduğumuz ve yetkisini tanımış olduğumuz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları gibi Anayasa Mahkemesi'nin kararlarıyla da tescil edilen bir durumdur. Doğrusu bu hafta onlarca olay var siyasi saikle yürütülen ya da talimatla yürütülen soruşturmalar konusunda. Birkaçına değinmeye çalışacağım. Bunlardan şüphesiz en çarpıcı olanı Tele bir soruşturması, Tele bire de uzanan soruşturma ve Tele bir yönetimine el konulmuş olmasıydı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı eliyle yürütülen soruşturmalardan birçoğunun özel bir gündemle siyaset ve toplum mühendisliği amacıyla yürütüldüğü artık apaşikar karşımızda duruyor. Ancak bu casusluk suçlamasına ilişkin olarak çok hazin bir tablo olduğunu ifade etmek istiyoruz ve bu soruşturmanın en az ahmak davası kadar ahmakça ve en az çirkin davası kadar çirkin olduğunu ifade ediyoruz. Yargı iktidar eliyle bir silah olarak kullanılacak olduğunda bu silah bumerang olarak gelir, sahibini mutlaka vurur.
Sayın Ekmen, lütfen tamamlayın.
Siyasi tarihimiz bu örneklerle doludur. Kendisi de bizatihi değişik yargısal soruşturmaların mağduru olmuş bir iktidarın, bir liderin bu kez yargı eliyle siyaseti ve toplumu dizayn etme çabasını hüzünlü bir şekilde izliyoruz. Henüz soruşturma devam ediyorken ve saçma sapan bir soruşturma devam ediyorken Tele birin yönetimine kayyım atanmış olması da adeta bunun bir fırsat olarak kurgulandığını gösteriyor. Yani bir fırsatın değerlendirilmesi değil, kurgusal olarak bunun e, öncesinde planlandığını gösteriyor. Bu ve benzeri e, yanlışlardan iktidarın bir an önce e, vazgeçmesini, hukukun kendi alanında bağımsız ve tarafsız bir şekilde başka bir siyasi gündemin parçası olmadan ilerlemesi gerektiğini savunuyoruz. Bu hafta verilen mahkeme kararlarından biri de Kartalkaya Mahkemesi kararıydı. Bu karar bir nebze olsun
Sayın Ekmen, lütfen tamamlayın.
Bir nebze olsun adalet duygusunu önerdi. Ancak bu dosyada söz konusu olan Sayın Abdurrahman Gençbay'ın ifadesinde geçen organize kötülük zincirinin tam olarak ifşa edildiğini söyleyemeyiz. Sorumluluk sahibi herkesin hesap verdiğini söyleyemeyiz. Ve Bolu Belediye Başkanı'ndan Kültür Bakanı'na kadar bu felaketin bir parçası olan siyasilerin de istifa etmek bir yana özür dilemek yoluyla da sorumlulukların gereğini yerine getirdiğini söyleyemeyiz. Ümit ediyoruz ki bu dava Yargıtay aşamasında da e, sağlıklı bir şekilde ilerlemekle kalmaz. Aynı zamanda başta Kültür Bakanlığı yetkilileri olmak üzere Bolu Valiliği, Bolu Belediyesi ve Kültür Bakanlığı'ndan bu ihmal zincirinde sorumlu olan herkes de yargının önünde hesap vermek durumunda kalır ve adalet tam anlamıyla tecelli eder. Sayın Bakanım, Başkanım, son dikkat çekeceğim mevzu İliç'te yaşanan e,
Sayın Ekmen, son kez uzatıyorum. Buyurun.
tamam diyorum. İliç'te yaşanan facia sonrasında İliç adeta bir yıkım içerisindedir. Malumunuz maden kapatıldı. Buradaki madenin kar hırsıyla gözü kara bir şekilde daha çok para kazanmak için alınmayan tedbirlerden kaynaklanan faciaya hep birlikte tanıklık ettik. Türk madencilik sektörü içinde yüz karası bir örnek oldu. Birçok güzel örneğin yanında çirkin bir örnek olarak hafızaya geçti. Ancak bugün İliç'te istihdam kaybı var. Esnaf büyük bir kriz içerisinde, tarım ve hayvancılık büyük bir pazar yokluğu nedeniyle darboğaza girmiş durumda. Ee, tekrar göç vermeye başladı. Psikososyal olarak İliç'teki herkes ciddi bir şekilde etkilendi ve bu şirketin de hukuki sorumluluklarını yerine getirme noktasında henüz istenen adımlar atılmış değil. Burada bir madenle ilgili bir araştırma komisyonu kuruldu. İliç ilçesinin sosyal, psikolojik, ekonomik durumuna ilişkinde özel olarak